AREN TV'den herkese merhaba. Mersin'deki polis evi saldırısından sonra HDP ve Demirtaş'ın kınama mesajından sonra tartışmalar da devam ediyor. Gazeteci Ruşen Çakır bununla ilgili çarpıcı bir yazı kaleme aldı. Ruşen Çakır yazısında Demirtaş Öcalan'ın yerini alır mı sorusunu sordu. Ve bu soruyla ilgili yaptığı bir analiz var. Bu analizi sizinle paylaşmadan önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Medyascope yayın yönetmeni Ruşen Çakır, Demirtaş Öcalan'ın yerini mi alacak başlıklı yazısında Mersin'in Mezitli ilçesinde TC polis evine düzenlenen ve PKK'nın askeri kanadı olarak bilinen HPG'nin üstlendiği saldırıyı HDP kanadından yönetilen tepkileri yorumladı. Başlıktaki soruya yanıtının hayır olduğunu dile getiren gazeteci şöyle devam etti. Fakat cevabımın hayır olması Demirtaş'ın yakın dönemde Kürt siyasi hareketinin en önde gelen ismi olmasını düşük bir ihtimal gördüğüm anlamına gelmiyor. Hatta tam tersini düşünüyorum. Bugünden bakıldığında Kürt siyasi hareketi içinde önü açık isim bana göre Demirtaş ve eğer bir süredir izlediği çizgiyi bozmazsa bu hareketin lideri haline gelmesi şaşırtıcı olmayacaktır. Ama Demirtaş'ın bu hareket içinde liderlik olarak tanımlanan Abdullah Öcalan'ın yerini almak yerine hareketin farklı aktörleriyle beraber isi büyük harfle yazılmayan yepyeni bir liderlik inşa etmesi beklemek daha gerçekçi olur diyor Ruşen Çakır. Ruşen Çakır bu noktada saldırı sonrası hem Kasım 2016'dan bu yana Edirne F tipi kapalı cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın hem de HDP yönetimin peş peşe kınama mesajları yayınladığına dikkat çekti. Örgütün açıklamasındaki sözlerin muhatabının Demirtaş ve HDP olduğu düşünüldü. Demirtaş ve HDP'nin PKK tarafından düzenlendiği belli olan saldırıyla aralarına mesafe koymaları üzerine Kandil'in ne diyeceği merak edilirken çok geçmeden örgütün üstlenme açıklaması geldi. Açıklamadaki Kürt halkını ve değerlerini korumak için kendisini feda eden fedailerin hangi gerekçeyle olursa olsun düşman diliyle kınanması ancak sindirilmişlikle ifade edilebilir sözlerinin muhatabının Demirtaş ve HDP olduğu düşünüldü. Demirtaş ise yine yazılı bir şekilde tabii ki doğrudan adını vermeden Kandil'e cevap vererek geri adım atmayacağının altını çizdi. Demokratik siyasette ısrar ve barış politikası bizim için ilkeseldir. Kimse geri adım atmamızı beklemesin. Her koşulda ilkelerimizi savunacak, halkın demokratik çözüm ve barış isteğini tüm olanaklarımızla gür sesle söylemeyi sürdüreceğiz. Faşizmi yıkacak, mutlaka kazanacağız dedi Demirtaş.
Demirtaş ayrıca milyonların sessiz barış çığlığını hücremden duyuyorum. Halkın duygularının tercümanı olmaya çalışıyorum diyerek PKK açıklamasındaki Kürt halkını ve değerlerini korumak sözlerine elbette bunun bedelleri oluyor. Mahallenin delisi, popülisti, tek adamı sinmişi ya da karşı mahallenin teröristi katili olarak yaftalanmayı göze alıyorum diyerek yine aynı açıklamadaki sindirilmişlik sözüne de cevap vermiş oldu. Mersin saldırısı Kürt siyasi hareketinde dönüm noktası olmaya aday. Sonuçta ardından söylenenler ve alınan tavırlardan hareketle Mersin saldırısının Kürt siyasi hareketinde daha şimdiden bir dönüm noktası olmaya aday olduğunu ileri sürebiliriz. Gazeteci Ruşen Çakır'ın yazdığı yazı bu şekilde. Bir dahaki haberimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.